Donald Trump, Amerika'ya başkan olmadan önce bir gayrimenkul imparatorluğunun patronuydu. Emlaktan nasıl milyarlarca dolar kazandığına ve emlak işinin onun ekonomiye bakışını nasıl şekillendirdiğini göreceğiz bu videoda. Donald Trump'a dair en önemli bilgilerden biri bir emlakçının bir gayrimenkul geliştiricisinin oğlu olması. Trump, Donald Trump on dört Haziran bin dokuz yüz kırk altıda New York'un Queens bölgesinde başarılı bir gayrimenkul geliştiricisi olan Frederick Chris Trump'ın beş çocuğundan dördüncüsü olarak dünyaya geldi. Ve deyim yerindeyse inşaat sektörünün içinde büyüdü. Ama uygunsuz davranışları sebebiyle okulda babası tarafından on üç yaşında New York Askeri Akademisi'ne gönderildi. Bir anlamda sürgün edildi. Babası daha sonra bu dönem hakkında konuşurken küçükken oldukça sert bir adamdı Donald Trump diyecekti. Eğitimine Bronx'taki Fordham Üniversitesi'nin ardından ekonomi alanında lisans derecesini aldığı Pennsylvania Üniversitesi'nin Wharton, ki Amerika'nın en önde gelen ekonomi okullarından biri, Wharton Finans ve Ticaret Okulu'nda sürdürdü. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında üniversiteden mezun oldu ve babasının emlak işinde çalışmaya, yönetici olarak çalışmaya başladı. bin dokuz yüz yetmişlerde Virginia, Ohio, Nevada ve Kaliforniya gibi bölgelerde mülkler satın alarak operasyonların genişletilmesine yardımcı oldu. Ve aynı yıllarda bu arada babasından şirketin yönetimini devraldı ve bin dokuz yüz yetmiş üç yılında şirketin adını Trump Organizasyon olarak değiştirdi. Ve ardından işlerini New York'a ve New York'un kalbi Manhattan'a taşımaya başladı. Donald Trump'ı Amerika'nın önde gelen müteahhitlerinden, gayrimenkul geliştiricilerinden biri yapan projelerin neredeyse tamamı New York'ta yaptıklarıydı. Özellikle de New York'un tam merkezi Manhattan'daki kendi ismini taşıyan Trump Tower. Ama biraz önce gördük, babası aslında New York'un dışında Amerika'nın başka yerlerinde gayrimenkul geliştirmişti. New York'a gelmesi için bir ilişkiye ihtiyacı vardı. Nasıl bir ilişki? Türkiye'den tanıdığımız müteahhitle belediye başkanı arasındaki ilişki türünden bir ilişkiyi o dönemde Donald Trump New York'un o dönemdeki belediye başkanı Abraham Beame ile kurmuştu. Abraham Beame aslında Donald Trump'ın babasıyla iyi arkadaştı ama işte kartvizit, babasının kartviziti Donald Trump'a New York'un kapılarını açtı. Önce New York'ta bir otel satın aldı, Commodore Otel, ve o oteli geliştirirken yüz altmış milyon dolarlık bir vergi muafiyeti elde etti. Hatta dönemin işte New York Belediye Başkanı Abraham Beame o vergi muafiyeti anlaşması için arkadaşlarım Fred ve Donald Bu şehirde ne isterlerse elde ederler demişti. Biraz önce belirttiğim gibi Trump'ın ismini Amerika'ya ve hatta dünyaya duyuran asıl proje New York'un merkezi Manhattan'daki kendi ismini taşıyan elli sekiz katlı Trump Tower'dı. Yeni bir mimari stille inşa ediliyordu ama inşaatta çalışan mühendislerden Barbara Res daha sonra bir belgeselde şöyle anlatmıştı. Demişti ki Trump her zaman işin ucuzuna kaçmayı severdi ve on milyon dolara o dönemde satılan dairelerde yine ucuz malzemeler, plastik mutfak tezgahları, ucuz parkeler kullanmıştık diyordu Barbara Res. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında başlayan inşaat bin dokuz yüz seksen üçte bitti. Ama aradaki dört senede büyük bir pazarlama başarısıyla on milyon dolar civarındaki dairelerin tamamı satıldı. Ve pazarlama operasyonunun başında Donald Trump'ın ta kendisi vardı. Yani Trump daha o dönemden pazarlamanın inceliklerini çok iyi biliyordu. Daha sonra siyasette kendisine çok yardımcı olacaktı bu özelliği. Ve o dönemde mesela dünyanın en ünlü moda dergisi Vogue'da I Love Trump Tower başlıklı bir kapak çıkmasını Donald Trump ilişkileriyle sağlamıştı. Donald Trump'ın bin dokuz yüz seksenlerde Manhattan'da geliştirdiği emlak projelerinden biri Trump Tower'dı. Onun yanı sıra bin dokuz yüz seksen altıda açılan Trump Park ve yine New York'ta dört yüz milyon dolardan fazla para ödeyerek satın aldığı ünlü The Plaza Hotel yer alıyordu. Ama satın almaları veya geliştirdiği projeler bunlardan, emlak işinden ibaret kalmadı. Bir kere hızını almıştı, başka sektörlere geçti. Ve bin dokuz yüz seksen üç ile seksen yedi arasında yat, havayolu şirketi, futbol takımı, bir malikane ve özel jetler satın aldı. Orada da kalmadı ve hayatının en büyük hatasını yapacağı olan sektöre, kumar işine adım attı. Babası sakın bu işe girme demişti zamanında ama onun tavsiyesini dinlemedi ve bin dokuz yüz seksen dörtte Amerika'nın kumar merkezi Atlantic City'de ilk kumarhanesini Trump Plaza'yı açtı. İkinci kumarhanesi Trump Castle'ın yönetimine üç çocuğun annesi Ivana Trump'ı getirdi. Buraya kadar işler hala yolunda gidiyordu ama bin dokuz yüz seksen sekizde üçüncü kumarhanesi Taj Mahal için çok ciddi borca girdi. O dönemde New York borsasında çok büyük bir çalkantı vardı ve yüzde on dört faizle borçlanmak zorunda kaldı Donald Trump. Taj Mahal kumarhanesi için altı yüz yetmiş beş milyon dolar borç aldı. Ve bu da bir süre sonra gırtlağına kadar borca gömülmesine neden oldu. Amerikan ekonomisi bu arada bin dokuz yüz doksanda durgunluğa girdi ve bu Trump'ın işlerini daha da zorlaştırdı. Birkaç bankayla yaptığı yeniden yapılandırma anlaşması uyarınca bin dokuz yüz doksan ikide havayolu şirketini U S Airways'e devretti.
Ve neredeyse tüm mülkleri için, yani tüm emlak projeleri için ikinci veya hatta üçüncü ipotek almak zorunda kaldı ve çok sınırlı bir bütçeyle küçülerek işlerini sürdürmeye o dönemde doksanlı yıllarda çalıştı. bin dokuz yüz doksanlı yılların ortasına geldiğimizde Donald Trump'ın dört milyar dolar civarında toplam borcu vardı. Donald Trump hiçbir zaman kişisel iflas başvurusunda bulunmadı ama işletmeleri, otelleri, kumarhaneleri bin dokuz yüz doksan bir ile iki bin dokuz arasında tam altı kez iflas ilan etti. Ama on birinci bölüm on birinci madde iflas korumasına alındı. Bizdeki Konkordato'nun Amerika'daki karşılığı ve böylece iflas durumundayken işlerini sürdürmeyi başardı ve iki bin on beşteki bir başkanlık tartışmasında siyasete girdikten sonra iş insanı olarak iflası, iflas kanunu kullanmasıyla övündü. Şöyle demişti: İflası bir iş adamı olarak kendim ve ailem için kendi avantajıma kullandım. Yani bununla iflas anlaşmalarıyla Donald Trump övünmüştü. Donald Trump dört milyar dolar borçla yüz yüzeydi ve eski itibarı Amerika'da kalmamıştı. Onun ismini temizleyen ve yeniden Amerika'nın ve hatta dünyanın gündemine getiren bir televizyon programı oldu. Çırak isimli reality show'da işe alacağı insanları seçen veya eleyen bir iş insanı, yani kendisini aslında canlandırıyordu. Ve bu reality show çok başarılı oldu, çok tuttu Amerika'da, Türkiye'de de o dönemde bayağı izlenmişti.
Do you understand me? And I'm going to sue you if I have to. Do you understand me? Yes, I hung up. You didn't get disconnected.
Ve o programdan bir kere çok iyi para kazandı. Yaklaşık iki yüz milyon dolar olarak hesaplanıyor. Ve aynı zamanda o program Donald Trump'ın ismini, geçmişte bir emlakçı, emlak geliştiricisi olarak tanınan Donald Trump'ın ismini bir iş insanı olarak dünyanın ve Amerika'nın gündemine oturttu.
Could have been better.
Could have been better.
It could have been a hell of a lot better. But look, I'm not a guy who's gonna run around blaming.
Bu reality show Donald Trump'ın kurnaz ama kendisini iyi yetiştirmiş iş insanı imajını dünyanın dört bir yanına yaydı. Bu imaj daha sonra siyasete atıldığında Donald Trump'a çok yardımcı olacaktı.
And then they found out, oh, gee, maybe from their standpoint they can't do that. But they all voted for it. Hillary Clinton voted for it, right?
Donald Trump Çırak'ta, yani reality show'da elde ettiği büyük başarının rüzgarıyla siyasete girdi.
Remember her?
Ve Cumhuriyetçi Parti onu Hillary Clinton karşısında başkan adayı yaptı. Hillary Clinton'ın kazanacağı düşünülüyordu o seçimde. Bir kere her şeyden önce yılların siyasetçisiydi. Eşi Amerika'nın, Amerika Birleşik Devletleri'nin eski başkanıydı Bill Clinton. Onun karşısında Donald Trump daha yeni siyasete girmiş, İşte geçmişte çok sayıda şirketi iflas etmiş bir iş insanıydı, bir televizyon kişiliğiydi. Hillary Clinton'ın kazanacağı düşünülüyordu.
We all have to look out for each other and lift each other up.
Ama öyle olmadı. Trump Clinton'ı yenmeyi, hem de anketlerde Clinton önde olmasına rağmen onu yenmeyi başardı. Ve böylece işte Amerika Birleşik Devletleri'ndeki ilk başkanlık dönemi başladı. Ardından tartışmalı bir seçimle Biden'a yenildi ve ama işte geçtiğimiz günlerde Kamala Harris'i yendi ve Amerika'nın kırk yedinci başkanı oldu.
And together we will make America powerful again.
Donald Trump'ın bugün savunduğu ve hatta uyguladığı ekonomi politikalarını anlamak açısından emlakçı geçmişi son derece kritik. Çünkü emlak dünyanın her yerinde çok yerel bir sektördür. Yani müşterileriniz o ülkede yaşayanlar, o semtte, o şehirde yaşayanlardır. Dünyanın geri kalanından, yani o ülkenin dışından çok fazla müşteriniz yoktur. O ülkenin halkıyla, vatandaşlarıyla muhatap olursunuz. Ama teknoloji işi öyle değil. Yani Apple'ın patronuysanız mesela Çin'de satan, dünyanın geri kalanında satan markalarınız, markalarınız vardır. Ya da otomotiv şirketi ya da tekstil şirketleri dünyanın dört bir yanına ihracat yaparlar. Onlar daha küresel sektörler ama emlak küresel bir sektör değil. Ve işte Donald Trump da küreselleşmeye karşı bir siyasetçi. Bir anlamda emlakçı geçmişini siyasete taşımış durumda. Çin'e yüzde altmış ek gümrük vergisi koymayı savunuyor. Koyacak büyük olasılıkla. Zaten ilk başkanlık döneminde gümrük vergilerini yükseltmişti. Şimdi daha da yükseltecek ve dünyanın geri kalanına, Avrupa'ya, Türkiye'ye yüzde on ile yirmi arasında yine ek gümrük vergisi koyacak. Bu vergilerin amacı Amerika'da Amerikan şirketlerini korumak. Yani Donald Trump'ın hep tanıdığı, geçmişte iş yaptığı, işte daire sattığı şirketleri korumak bugün onun ekonomi politikalarının özünü oluşturuyor.
Together we will fight, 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 and win, win, win.